Uzaylılar keşke bize bir uzaylılar bir şeker getirseydi çikolata.
Babacığım çikolata mı istiyorsun sen uzaylılardan?
Evet.
Hayvanlara mı söylüyorsun?
Evet ama benim hiç çikolatam kalmadı.
Gerçekten mi?
Evet.
Çikolata çok mu istiyorsun?
Evet, çok istiyorum.
Hayvanlarına söyle, belki hayvanlar sana bulabilir. Söyle. Timsah var burada. Başka hangi hayvanlar var? Dinozorlar var. Hayvanların isimlerini söylemek ister misin? Ben bilmiyorum hayvanların isimlerini.
Dinozor, bir tane daha dinozor, gergedan bu. Bu fil.
Evet. Evet.
Bu dinozor, bu dinozor, bu dinozor.
Evet.
Bunlar balıklar ve penguen. Ve at ve zürafa bir de dinozorlar var.
Ya babacığım bir sürü hayvan var. Burada da tavuk var. Tavuk orada yumurta mı yapmış?
Evet, burada tavuk var, bir de kedi var.
Çok güzel hayvanlarım var gerçekten. Ha, köpek de mi var? Köpek nasıl ses çıkartıyordu? Köpek de gerçekten çok güzelmiş.
Hadi bir çikolatayı bulalım.
İstiyorsan söyle bak. Orada zebra gibi bir şey var. Zebraya söyle, o şimdi timsahlara haber verir. Söyle zebraya.
Timsah benim iki tane çikolatam olsa.
Keşke iki tane çikolatan mı olsa?
Evet.
Hadi gidelim balkona, belki uzaylılar getirmiştir.
Tamam.
Yavaş yavaş gidelim ama.
Evet. Gel. Ben çikolatamı elime alıyorum.
Bekle yavaş yavaş ama. Gidelim bakalım getirmişler mi?
Bilmiyorum ki getirmişler.
Bekle yavaş, sakin ol.
Baba.
Görüyor musun? Bak orada getirmiş.
Görüyorum.
Al hemen al. Babacığım uzaylılar sana değişik bir şeyler getirmişler. Gel içeride açarız. Yürü yürü, içeride açarız.
Çok güzel.
Aa, sana sürpriz sürpriz bir çikolata mı getirmiş?
Evet, ben bunu bayılmam. Bayılacak mıyım?
Bayılmayacaksın babacığım. Gel yiyelim bakalım tadı nasılmış.
Çok güzel ama.
Hem de iki tane getirmişler. Şu hayvanlara da göster istiyorsan çikolatalarını. Onlar da merak ediyorlar.
Aa, zebra nerede? Aha burada.
Zebra'ya da verecek misin çikolatandan?
Yok ama bunlar benim.
Tamam geç otur şuraya.
Baba bunları açar mısın?
Tamam, bir tanesini şuraya koyalım, bisikletinin burada dursun. Bunu sonra yersin. Bakalım bunu açalım, nasıl bir çikolata çıkacak. Açabildin mi?
Evet.
Dur küçük küçük çek şöyle. Dur bekle.
Hı. Göktürk, çikolatanın üstünde bir şey var galiba.
Evet.
Bakayım bir.
Ahtapot.
Göktürk ahtapotlu çikolata getirmiş uzaylılar sana.
Evet.
Gerçekten sevindin mi?
Evet.
Gerçekten tadı çok mu güzel? Hayvanlara da vermek ister misin?
Hı hı.
Hadi birazcık da onlara verelim.
Yediler.
Az daha ver babacığım, karınları çok açmış ya. Küçük küçük. Uzaylılar sana çok küçük bir güzel bir çikolata mı getirmiş?
Evet, ahtapotlu.
Hem de ahtapotlu. İçinde beyaz beyaz bir şeyler var onun.
Ne var?
Ne bileyim babacığım, bu süt mü bunlar da? Süt mü?
Evet. Evet.
Çok beğendin galiba sen bu çikolatayı. Göktürk, Göktürk, köpek de çikolata istiyor. Onun da canı çekmiş. Çok az bir şey ona da verir misin? Sen arkadaşlarınla paylaşmayı çok mu seviyorsun? Aferin sana. Tadını beğendin mi? Sürpriz mi yapmışlar sana? İnşallah yaramaz Hulk gelip senin çikolatanı almaz maskeli adam. Hello Neighbor. Hemen hızlıca yiyelim de Hello Neighbor senin çikolatanı almasın, tamam mı babacığım?
Tamam. Hızlıca bunu da yememiz lazım.
Tamam babacığım, Hello Neighbor senin çikolatanı almasın. Hızlıca yiyelim de. Tadını beğendin galiba sen.
Hı hı.
Hayvanların hepsine verdin mi babacığım? Onlar da beğendiler mi çikolatanı?
Hı hı. Hey, göreceksin sonradan.
Doymuşlar mı karınları?
Evet.
Şimdi hepsini sen mi yiyeceksin?
Hı hı.
Tamam babacığım, hemen ye çikolatanı bitirelim de Hello Neighbor senin çikolatanı alıp götürmesin. Beğendin mi çikolatayı?
Hı hı.